Öğretmen kutsaldır ana gibi. Öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var. Şirin tatlı dilleri var. Evet sevgili dostlar, ben de bir öğretmenim ve çocuklarımı da bu dizelerle büyüttüm. Bir gün, ki o gün 24 Kasım 1997 idi, Öğretmenler Günü münasebetiyle düzenlenen bir şiir yarışmasında kızımın yazdığı şiirin birinci olduğunu öğrendiğimde çok duygulandım. Sakladım şiiri, şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. 23 yıl sonra. Şöyle diyordu kızım. Öğretmenim, ben küçük bir çocuktum. Hiçbir şey bilmiyordum. Bu büyük insanlara kim öğretti diyordum. Yıllarca merak ettim. 6 yaşıma geldim. Annem ile babama hani okulum derdim. İyi güzel doğruyu onlar öğretti bana. Şimdi ben öğretmenim, kavuştum artık sana. Öğretmen sevgi, bilgi, gayret ve sabır demek. Gördüm ki öğretmenler yıllarca verir emek. Işık veren karanlığa mum gibisin öğretmenim. Cefakarsın, fedakarsın, gül gibisin öğretmenim. Yüreğimde sıcak sevgin, hissediyorum derinden. İzin ver öğretmenim, öpeyim ellerinden.